Davet. Bismillah, biiznillah. Davud'un oğluyum ama gökten geldim ben anama. Deyince Mesih Bel'am'a, Bel'amlar kudurur gördüm. Zahiren Davud'un oğlu, Yusuf'un, Rasim'in oğlu. Bir ismi de İnsanoğlu. Bu sebepten diye gördüm. O zamanda, bu zamanda. Aynı Bel'am iş başında. Mesih'in haçı sırtında davetini yapar gördüm. Ruhul Kudüs ile hayat buluyor cümle mahlukat. Fani ve ebedi hayat kaynağıdır Mesih gördüm. Mukaddes Meryem'e gelen Allah'ın ruhu benim ben. Beşer bedeninde gören kendi gibi sanır gördüm. Gökten geldim, ümden çıktım. Yine davetimi yaptım. Şu müjdede açıkladım, her iki dönemi gördüm. Gökten gelen sofra benim. Benden yiyen ölmez derim. Ebedi hayat veririm. Benden içenlere gördüm. Tanrı sofrası bu ama kendi sofran gibi sanma. Benden yer içersin ama fark etmezsin diye gördüm. Ey insanlar, bana gelin. Nasılsanız öyle gelin. Tanrı'nın daveti bilin, davetimi diye gördüm. Bana iman eden kalpler, maideden yer içerler. Ruhul Kudüs'le gönüller dolar, doyar, coşar gördüm.
Sofrayı gönderen Allah, daveti yaptıran Allah, katılanlar bulur felah, Tanrı davetine gördüm. Elçiye zeval olmaz der, medeni insanlar dinler, barbar olanlar zulmeder, dinlemez elçiyi gördüm. Elçileri reddedenler, göndereni reddederler. Küfür ve zulüm edenler kendisine eder gördüm. Şahitlerimi reddeden beni reddeder bilmeden. Elbette beni reddeden göndereni eder gördüm. İnanmıyorsan inanma. İnanana düşman olma. Deli, kafir, sahte deme, inkar etme diye gördüm. İstihare yapan görür veya görenleri bulur. Mevla arayan da bulur, bela arayan da gördüm. Mesih'i haça gerenler dünya yüzü görmediler. Mahşer günü görecekler, zulmetmek ne imiş gördüm. Peygamberlere münkirler, deli, kafir, sahte derler. Cinci, büyücü bu derler. Sapıtmış bu derler, gördüm. Konuşturuyor onları, cinleri ve şeytanları. Korkutarak insanları engelliyor şeytan gördüm. Kıyameti haber veren, kurtuluşu müjdeleyen, şahitlere zulüm eden iflah olmaz diye gördüm.
Bize karşı insanları, kışkırtan o şeytanları, göreceğim Belamları, mahşer günü diye gördüm. Petrus bile korkusundan inkar etti beni o an. Yaklaşmıyor korkusundan insanlar Mesih'e gördüm. Baskı altında insanlar yaklaşmaktan korkuyorlar. Dinlemekten korkuyorlar. O zaman, bu zaman gördüm. Yaklaşmaktan, dışlanmaktan, korkuyorlar taşlanmaktan. Gizliyor imanı olan, o zaman bu zaman gördüm. Mesih davetini yapar, demokrasi rafa kalkar. İnanacak diye halklar konuşturmaz şeytan gördüm. Yaklaşanı, konuşanı, dinleyeni, inananı, aforoz eder patronu, en yakını diye gördüm. Sahte Mehdiler, Mesihler, göz kamaştırır büyüler, Mesih'e düşmanlık eder, avanesi ile gördüm. Seni Mesih'ten korkutan, oyalayan, uzak tutan, kör şeytanlara uyarsan, yazık olur sana gördüm. Kendini kurtarmaya bak, müjdeyi duyurmaya bak. Çok kolay şimdi kurtulmak, Mesih'e imanla gördüm. Haçtaki kan hürmetine, Ya Rab, acı Mesih'ine, saldırıyor bunlar yine, o zamanki gibi gördüm. Azgın kurtların içine gönderdin kuzunu yine. Kurtların içinde yine kuzularım korkar gördüm.
Senin istediğin gibi olsun derim yine tabi. Davet senindir ya Rabbi, kuzular da senin gördüm. Sen istersen felah bulur, bütün insanlık kurtulur. İstemezsen helak olur, elden bir şey gelmez gördüm. Hadi sensin, Mehdi desen, Allah sensin, Mesih desen. Vallahi sen istemezsen Mesih kurtaramaz gördüm. Sen istersen her milletten şahitler çoğalır birden. Sensin şahide gösteren, öğreten, söyleten gördüm. Ruhul Kudüs gönüllerde, onlarla gezer her yerde. Yedirir, içirir bir de, yol gösterir diye gördüm. Din namına ağır yükler, yüklemem ben, çekemezler. İnanan kurtulur gider, biiznillah diye gördüm. Ben Allah'ın Mesihiyim, yargılamam, müjdelerim. Size cennet vaat ederim, Tanrı'nın izniyle gördüm. Benim sözüm onun sözü. Çünkü Mesih onun sözü. Mesih kelimemdir, sözü Allah'ın sözüdür gördüm. Bundan büyük müjde olmaz. İnkar eden iflah olmaz. İman eden asla yanmaz. Şol cennete uçar gördüm. Senin elinde kurtuluş. Senin dilinde kurtuluş. Senin kalbinde kurtuluş. Müjdesidir Mesih gördüm.